Merhaba arkadaşlar, ben Lero, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Bugün Among Us oynayacağız. Chavez, Chavez, Chavez. Among Us Müge Anlı. Türk var mı? Türk var mı? Neyse. Biz de görevlerimizi yapıyoruz ve gerçek katili buluyoruz. Yine fail oldu ya. Bu videoyu kaç kere çekeceğim? Among Us fail yaşadık. Among Us fail yaşamak istemiyorum artık. Pinterest'te güzel şeyler var. Nerede bakın? Aa, bu oyunu, kusura bakmayın, bu oyunu oynayalım. Bu sushi oyunu da güzel. Ay. Bir şey işte, bir şey bir şey. Daha çok oyun videosu gelmesini istiyorsanız hayır. Bu videoya üç like gelsin ya da dört. O kadar ünlü bir olmadığım için çok like istemiyorum. Bu videoya gelir değil mi? Bir on like gelir buna. Atarız değil mi? on, on, on like atarız değil mi buna? Hadi on like atarız. Hadi bak şu ay, ayalı kafa için. Şu ayı kafa için, ayı kafa. Şu ayı kafa için. Nerede o ayı kafa? Şu ayı kafa için hayır. Üf. Hayır. Aa, yeni bir şey kazandık. Sushi makinesi. Ha, bu ayı kafa bal peteği istiyormuş. Tamam. Bu sushi istiyormuş. Sushi bizim işimiz zaten. Hep böyle sushi. Allah gitti.
Oo. Sürmüş. Hayır, sana sos istemeydin. Sevmemiş. <laughs> Para vereceksin ya. Hı hı. Ben reklam reklam bitince açacağım. Evet, reklamımız bitti. Sushi bizim görevimiz yani. Yani yani. Sen yan yan yan. Sana bol bol acı sürüyorum. Bol acı, bol bol acı. Şu bal kabaklıya bak. Ben yine reklam bitince açacağım. Açacağım. Üf, neyse. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yorum atmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.